Sen? Neye bindin sen? O ne ALYA? Düt düt mü? Düt düt düt. Çekilin yoldan, ALYA geliyor. Çekilin. Düt düt düt. Düt dürü düt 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 dürü düt. Gel. Hayır bırak onu gel. Hadi. Gel hadi. Bak seninki babanın yanında. Gel babanın yanında. Hangisini alalım ALYA sana? Onu mu alalım? Tamam olur. Bunu mu alalım? Maviyi mi alalım, pembeyi mi alalım ALYA? Tamam gel oradakine binelim. Sana aldığımıza binelim gel. Sana aldık biz, koş ona bin. ALYA biz nereye geldik anneciğim? Alya'nın oyuncakçıda bir günü. Hadi gel buna binelim ALYA. Buna binelim gel. Neden? Binmek istemiyor musun? Binmek istemiyor musun ALYA? Buna binelim. Hadi bin. Bin. Aa, ALYA düştü. Buna bin. Buna bin. Seni bindirelim böyle. Bu. Buna bin. Buna bin.
Gel sıkıştırmayın gel.
ALYA.
Gel.
Hadi gidelim. Hadi geç gidelim. Hayır, kaymak yok. Kayacak mısın? Ver elini bana ver. Hadi bakalım çık. Çık bir daha çık. Çık bakalım. Çık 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 çık. Gel. Kay. Hoppa. Hayır, bitti. Evet, alkış.